Ne Serhat'ı bu çakalların eline bırakırım ne de buradaki hayatı yaşarım.
Kim gönderdi seni?
Serhat'ın beni affetmesi lazım.
İlyas sıkmış Akif'e, köy yoluna pusu tutmuş.
Ben bir şey yapmadım.
Akif! Kim niye böyle bir şey yaptı?
Öğreneceğiz Melek.
İnşallah ölür.
Kimmiş o inşallah ölür dedin?
Kafanı dik tut. Bizi başsız bırakma.
Kimseyi ikna edemedi.
Adam ölmüş amca. Nereden ispatlayacak?
Yapamam. Yapamam.
Yapacaksın. Bizi ayırmaya çalışan herkesi de tek tek.
Anladım.
Çocuklarına iyi bakın. Hiç kimseye muhtaç olmasınlar.
Senin artık başka yolun yok.
Kana kan diyorsun ya.
Bu mesele kapansın.
Biz daha sözümüzü bitirmedik.
Ne olur beni kendinden şüphe ettirme.
O masuma sen mi kıydın?
Gitmesi gereken sensin.
Hiçbir yere gitmiyorum, anladın mı?
Yıldız'ı bu konaktan göndereceksin.
Ne yaman yermiş şu Urfa. Kimi zaman yardım istiyor, kimi zaman yardım etmek istiyor.
Geleceğini biliyordum.
Yıldız.
Ben görüyorum. Burası benim için de atıyor. Hissediyorum.
Yıldız.
Konuşma.